Karanfil çiçeği, en derin sevginin simgesidir. Güzel kokusu ve hoş görüntüsü ile çok sevilen bitkiler arasındadır. Yılda iki kere çiçek açmaları da, onların daha da çok sevilmesine neden oluyor. 200 farklı türü ile, çiçek severlere oldukça geniş bir opsiyon sunuyor. Karanfili birden fazla anlamı vardır. Karanfil çiçeği anlamı, renklerine göre değişir. Kırmızı karanfil, en sık tercih edilen karanfil rengidir. Aşkı ve sıcaklığı ifade eder. Ayrıca bazı kaynaklarda, kaybın arkasındaki özlemi de ifade ettiği söylenir. Fakat birine kırmızı karanfil veriyorsanız bu, aşkı temsil eder. Beyaz karanfil, aynı beyaz renk gibi masumiyeti ve saflığı temsil eder. Ayrıca beyaz karanfil, Anneler Günü'nü temsil eder. Pembe karanfil samimiyet, içtenlik ve şefkati temsil eder. Mor karanfil, en nadir bulunan karanfil türlerinden biridir. Sevgiyi ve asaleti temsil eder. Sarı karanfil sevgiyi ve içten duyguları temsil eder. Özellikle açıklanamayan duyguları açıklamak için tercih edilir. Sarı karanfil, bazı kaynaklara göre hüznü de temsil eder. Güncel videolarımızı takip etmek için abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.